Merhaba arkadaşlar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda sürülebilir çikolata var. Ev yapımı bir çikolata yapıyoruz. Yapımı oldukça kolay, evde bulunabilecek malzemelerden yapıyoruz. İçinde katkı maddesi yok, zararlı maddeler yok. Çocuklarımıza kaşık kaşık yedirebileceğimiz çok güzel bir tarif ve bu tarif tamamıyla benim kendi tarifim. Hemen başlıyoruz. Bir kaşık kakaoya bir su bardağı tahin ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tabi dibini de sıyıralım ki kalmasın dibinde. Spatula ile şöyle eze eze güzelce karıştırıyoruz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Çocuğumuza güvenle, gönül rahatlığıyla yedirebileceğimiz çok güzel bir tarif. İyice topak kalmamasına dikkat edelim. Güzelce şöyle eze eze karıştıralım. Evet, kakaolu tahinimiz hazır. Şimdi de şerbetini hazırlayalım. Aynı bardak ölçüsüyle bir bardaktan bir parmak eksik şeker koyuyoruz. Ve 100 miligramlık çay bardağıyla su koyuyoruz. Çok hafif de üzeri açık olsun. Tam ağza kadar dolu olmasın. Ve bir tatlı kaşığı kadar da limon suyu ekliyorum. Ve güzelce karıştıralım. Şeker iyice erisin. Kaynamaya başlamadan önce özellikle şekerin erimiş olması lazım. Ve ocağın altını açıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da kıstım. Şu an küçük ocakta ve kısık olarak kaynıyor. 5-6 dakika kadar kaynattım. Bakın görüyorsunuz bu şekilde böyle boncuk boncuk olsun. Şerbetimiz oldukça koyu olması gerekiyor. Evet, şerbetimiz yeterince kaynadı. Artık altını kapatıyorum.
Hiç bekletmeden hemen sıcağı sıcağına önceki malzemenin üzerine ekliyorum. Şu an çok sıcak, hani çok sulu gibi görünebilir size. Soğudukça koyulaşıyor. Bakın kenarlarından koyulaşmaya başladı bile. Bu şekilde 3-4 dakika karıştıralım. İyice bütün malzemeler birbirine karışsın. Görüyorsunuz artık koyulaşmaya başladı. Ve bir kenara alıp şöyle 4-5 saat kadar beklettim. Bakın iyice koyulaştı, görüyorsunuz. Yani bu bekletme çok önemli. Lezzetler birbirine daha güzel karışıyor ve daha güzel oluyor. Ve artık bir kavanoza alıyorum. Kullanıma hazır. Buzdolabında bir hafta 10 gün kadar bayatlamadan güzel taze bir şekilde saklayabilirsiniz. Ve çocuklarımızın beslenmesinde, kahvaltılıklarında rahatlıkla kullanabileceğimiz güzel bir tarif yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve şöyle bir ekmeğin üzerinde göstermek istiyorum. Görünüşü kadar lezzeti de çok güzel. Çocuklarınız sevecektir bu tarifi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın.